Bütün İstanbul'u senin mi sandın? Neyin kafasını yaşıyorsun? Teşekkür ederim.
Evet. Güzel bir türkü değil mi ama?
Şimdi hani demin dedin ya, hani ayı çıkabilir dedin ya.
Ayı çıkabiliyor.
Keşke sözüm meclisten dışarı sürçülisan ediyorsam af ola. Keşke herkes o ayılar gibi olabilse. Tabii. Şimdi küçük bir anı anlatacağım ayıyla ilgili. Efendim telefon numaralarımızı yazıyorsunuz. Arayın bizi. Hanön'den arasınlar, Kastamonu'dan arasınlar falandan filandan. Gel. Bak şimdi bir Fatih sen de iyi dinle. Sabah 05 sularında araçtan bizim otobüsle. Ne diyorsun annem? Anlamadım ki. Tam 06 sularında araçtan böyle Kastamonu'ya inerken bir tane ayı dediğimiz, tabir ettiğimiz o ayı var ya, hayvanları çok severim. Benim evimde 3 çeşit hayvan var. Tabii 3 çeşit hayvan. İsimlerini vermiyorum. Başkaları da besler büyütür diye. Ben de olan tek. Çok severim hayvanları. Sonra otobüsün önüne bir tane ayı çıkıyor. Dur yapıyor. Otobüsçü duruyor tabii. Bu gerçek olan bir şey. Otobüsçü durduktan sonra gidiyor. Hani hayvan diyoruz ya, ayı diyoruz ya, çocuklarını alıyor. Karşıdan karşıya geçiriyor. Tabii. Alkış istemiyorum burada. Geçirdikten sonra otobüsçünün önüne geliyor, yine dur diyor. Gidiyor az bir şey yukarıya, ağaçtan, çam ağacından güzel bir bal alıyor. Otobüsçüye götürüyor eliyle. Keşke o hayvanlar gibi olabilsek. Ya onları çok seviyorum. Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan, iyi yayınlar.
Al sana benim güzel İzmir'im. İzmir'ime selam olsun. Mevlüt Baran İzmir'den. Nereden arıyorsunuz Mevlüt Bey? Neresinden İzmir'in?
İzmir efendim.
Konak.
Konak'tan.
Evet.
Ne işle meşgulüz?
İnşaat işleriyle.
İnşaat işleriyle.
Evet.
Bizden var mı arzun isteğin? Mesela şu anda kimle izliyorsun? Anne, baba, eş, çocuk, dost.
Ailemle işliyorum. Çocuk, dört tane çocuğumla hanımla izliyorum sizi.
Kimler mesela? İsimlerini sayalım.
Ahmet var oğlum. Süleyman, Yusuf, Derya. Eşim Sakine.
Çok selam söyleyin.
Sağ olun.
Memleket aslında nereli?
Mardin efendim.
Mardin. Mardin'e selam olsun. Mardin'e selam olsun. Bizden isteğini söyleyebilir. Ne istiyorsun bizden?
Hasan Bey, bir Mardin türküsünü istiyorum sizden.
Mardin türküsü.
Evet.
Emrin olur.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Mardin'e selam olsun. Mevlüt Bey çok teşekkür ediyoruz. Selamlar olsun İzmir'e. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Konya'ya geldi sıra. Anladınız mı dediğimin? Lütfen. Bizler o kadar güzel insanlarız ki. Sen anladın mı Bahar?
Anladım.
Gerçekten anladım. Ne anlattım ben?
Anladım. <laughs> Ayı bal vermiş.
Ya. Bir de bizim kim veriyor biliyor musun? Ekrem İncel veriyor.
<laughs> Doğrudur.
O da güzel bir dost, adam gibi adam.
Evet balı.
Biz para kazanmıyoruz bu işte. Biz fakirin sofrasına götürüyoruz o balı. Kurban olurum. Allah başımızdan eksik etmesin. Buyurun arkadaşlar, Konya Bülbülü. Hazır mısınız? Buyurun. Ne güzel, ne güzel böyle. Alkış gelsin. Alkışlar duyamıyorum. Ötme bülbül, ötme bahar yerişti. Of of. Kırmızı gül muradına kavuştu bülbül. Ney? Bülbül, bülbül. Ah! Alkış. Sıladaki yarim aklıma düştü. Ney ney.
Çekilmez bozkırın çilesi bülbül a bülbül. Hey bülbül bülbül vay. Hey hey of ulan of. Bülbülü tuttum da kule bağladım ney ney. Bülbül ses verdi de benden ağladım ha bülbül. Ney bülbül bülbül ah! Konya. Bahar eyyamında bülbül sesinden ney ney. Çıkarmış pençeni bir nur sesinden a bülbül hey bülbül bülbül vay. Hoşlandım yarimin gül nefesinden hey hey. Çekilmez bozkırın çilesi bülbül a bülbül. Ney bülbül bülbül vay.
Teşekkür ediyorum. Dilekçiğim gözün aysın, formatı değiştiriyorum. Kafanı salla. Gözün aydın. Tamam, bir daha söylemeyeceğim Fatih, söz. Dilekçiğim gözün aydın, formatı değiştiriyorum. Alan kodumuz 0212, telefon numaralarımız. Aa bak geldi. 451 46 25 numaralı telefondan. Bizi nereden arıyor mesela? Zübeyir hoş geldin. Hoş geldin, şeref verdin. Ona biraz sonra anons edeceğim. Dur, o ağır misafirim. Efendim keyifli değil mi? Yıldırım sence nasıl? Sen bir program hani yıllardır program yapıyorsun.
Gayet güzel gidiyor. Seyircilerimiz de çok dinamik maşallah. Özellikle şurada bir teyzem var. Çok dikkatimi çekti. Hiç yerinde durmadı yani program başlayandan bu yana.
Ay gerçekten öyle.
Helal olsun vallahi.
Yıldırım, şu telefon numaranı belki seni dinlerler de seni ararlar. Alan kodumuz 0212, telefon numaralarımız 451 451 451 46 25 numaralı telefon.
46 25 0212 alan koduyla 451 46 25 numaralı telefondan Türkiye'nin dört bir tarafından, hatta yurt dışından değil mi?
Evet.
Telefonlar bekliyoruz. Bakalım kimler bizi nerelerden izliyorlar, kimler selamlarını, mesajlarını ulaştırmak istiyorlar.
Hadi sen de Kelkit Vadisi'ne bir türkü gönder.
Biz de bir Kelki'de gidelim şöyle.
Efendim Yıldırım diyoruz. Yıldırım alkışlar. Bir alo desene Yıldırım.
Telefonumuz mu var? Bak nasıl uğurlu geldim. Hemen telefon geldi yani.
Maşallah. Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Kiminle müşerref oluyorum?
Mustafa Piro.
Mustafa Piro Antalya. Efendim Antalya'ya selam olsun.
Evet. Aleykümselam.
Antalya'nın neresinden Mustafa Bey?
Antalya Finike Hasyurt beldesinden.
Finike'den.
Evet.
Finike'den. O Finike'de
Finike.
çok çok konsere gittim oraya. Selam olsun. Çok değerli dostlarım vardır benim.
Kumluca'ya geldiniz.
Kumluca'ya geldim. Domates Festivali'ne gelmiştim değil mi?
Evet.
Akseki'ye geldim.
Evet.
Finike'ye geldim. Efendim Lara'ya geldim.
Evet.
Antalya'da girmediğim ilçe, girmediğim belde kalmadı. Kiminle izliyorsunuz bizi?
Evdeyim eşimle beraber.
Yengeye selam olsun. Yenge nereli?
Finikeli.
O da Antalyalı değil mi?
Evet.
O zaman bizden ne sıradaki güzel bir türküyü veyahut da sizin istediğiniz bir türküyü ne istiyorsunuz mesela bizden?
İstekte bulunabilir miyim?
İstek.
Evet.
Tabii emirin olur.
Çubuk beli var mı?
Sana Cezayir'i göndersem olur mu?
Veyahut da Antalya'nın mor üzümü.
Teşekkür ederim. Cezayir'i kimlere armağan ediyorsun?
Yozgat'taki kızım, damadım,
Selam olsun. O zaman Yozgat'a da selam olsun. Mustafa Piro'ya ve ailesine, sevenlerine selam olsun. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. İyi akşamlar.
Antalya'ya selamlar efendim.
Efendim o güzel alkışlarınız Yıldırım.
Yola giderim yola, yar için düştüm yola. Yola giderim yola, yar için düştüm yola. Ben onu unutmadım, o yar unuttum ola. Ben onu unutmadım, o yar unuttum ola. Su şehri gülü gibi, koylu sarbalı gibi. Su şehri gülü gibi, zaranın balı gibi. Yar seni alamazsam yaşarım ölü gibi. Yar seni alamazsam gezerim deli gibi. Yıldız eli hafikten yol giderim Ranlı'ya. Yıldız eli hafikten yol giderim Ranlı'ya. Yarim bana gel demiş, daha duramam burada. O yar bana gel demiş, daha duramam burada. Karahisar gülü gibi, Kelkit'in balı gibi, Alucra gülü gibi, Çamoluk balı gibi. Yar seni alamazsam gezerim deli gibi. Yar seni alamazsam yaşarım ölü gibi. Tozanlı'nın ovası, eğri çimen Gölova'nın ovası, Çambaşı'nın yaylası. Ne de güzel oluyor Ezbi'de de durması. Ne de güzel oluyor Ezbi'de de durması. Kangal'ın gülü gibi, Doğan şarbalı gibi, Şarkışla gülü gibi, Divriği balı gibi. Yar seni alamazsam yaşarım ölü gibi. Yar seni alamazsam gezerim deli gibi. Keyif alan yaylasının soğuk olur havası. Selemen yaylasının soğuk olur havası. Ordu Mesudiye'ye çok yakındır arası. Ordu Mesudiye'ye çok yakındır arası. Bayburt'un gülü gibi, Erzincan balı gibi. Bayburt'un gülü gibi, Şiran'ın balı gibi. Yar seni alamazsam yaşarım ölü gibi. Yar seni alamazsam gezerim deli gibi. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum.
Ayağına sağlık.
Sağ
Fatih'e diyorum ki hayatımda beceremeyeceğim bir şey bu. Hayatta oynayamam.
Aslında çok basit.
Çok zor. Bu üç ayak mı diyorlar?
Üç ayak Kelkit yöresine has bir oyun. Ordu, Giresun, Samsun, tabii bölümü, iç kesimler.
Ama Giresun'un bir bölümü değil mi? İç kesimler, evet.
Sivas'ın bir bölümü, yine Erzincan'ın bir bölümü, Gümüşhane. Yani Kelkit Vadisi diyoruz zaten buraya kısaca. Kelkit Vadisi. Amasya'dan başlıyor, Erzincan'a kadar devam ediyor.
O zaman Kelkit Vadisi'ne selam olsun. Sivas'a, Erzincan'a selam olsun. Selam olsun.
Bizden de selam olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim alan kodu. Alan kodu 0212. Telefon numarası 451 46 25.
451. Evet.
Bizi nereden arıyorlar bakalım. Efendim dün akşam çok değerli bir dostlarımla beraberdim. Yemek yedik. Fatih sen de biliyorsun. Sen zaten hayatımda bir olmasan zaten evden geldin. Efendim hani manevi babam diyorum ya. Kızarım, darılırım, küseriz. Ama Kastamonularda çok büyük emeği vardır. Çok değerli. Hani Venüs Pastane'nin sahibi var ya Bekir Baş. Biliyorsun değil mi ablam, kurban olurum. Bekir abi bir alkışlasana göz. Alkış, alkış, alkış. Dün akşam yine beni duygulandırdı. Oğlum dedi senin arkanda ben varım ben. Bekir abi Allah seni başımdan eksik etmesin. O benim çok değerli manevi babam. Bunun yanında işte dostlar böyle olması lazım. Mesela İstanbul'da Emniyet Müdürlüğü yapan çok değerli bir dostum. O da Araçlı. Bekir abi de Araçlı biliyorsunuz. 50 yıldır bu sektörün içinde. Pastanecilik sektörünün içinde. Hiç yanlış yapmadı. 50 yıldır hep ayakta. İstanbul'un en elit yerinde. Ben de onlar gibi olmak istiyorum. Mesela Hasan Kaynar dün dedi ki bana, albümün çıkmış dedi, hayırlı olsun. Bana hep Hasan'ım der bana. Ben de müdürüm derim ona. Çok severim. İstanbul'da iyi yerlerde görev yaptı. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü falan yaptı. Sevgili Hasan Kaynar müdürüme de selam olsun. Bana dedi bir ceza kessene ya. Müdürüm dedim sana nasıl ceza keseceğim? Arabanın bagajını kaldırdım. 100 tane CD vardı orada. Aldı götürdü eşine dostuna. İşte böyle dostlar lazım bize. Allah sizleri başımdan eksik etmesin. Mesela aklıma yine geldi Orhan Gümüş. Cidelidir kendisi. İsmail Erşahin atıyorum. Kemal Akar. Suudi abi. Suudi Kastamonu Holding'in. Mesela Nevşehirli, o da fahri bir Kastamonulu. Bircan Eresin. Çok sahip çıkmıştır bana. Sizler gibi. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Bekir abi için ve yanındaki dostları için Kızlar diye dura dura hiç olur diyor. Oğlan dura dura koç olur diyor. Ankara'da bir hoca var diyor. Allah aşkına. Mardin türküsü okuyacağız Bahar. Bu türküyü Bekir abi ve dostları için okuyayım.
Güzel bir Mardin türküsü.
Biz o zaman bir şey söyleyeceğim Fatih. Mardin türküsünü okuyalım, isteğimizi yerine getirelim. Sıra sıra. Alan kodu 0212 451 46 25.
451.
Bekir abi sakın bir yere gitmesin, ayrılmasın. Karagözlüm şimdi nerelerdesin? Ulan yerini kimseler dolduramıyor. Dünyanın güzeli benim olsa da çirkin. Buyurun. Mardin'e selam olsun, Mardin'e.
Bir gördüm aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, le ben sana vuruldum. Bir gördüm aşık oldum, gözlerine vuruldum. Alem ne derse desin, le ben sana vuruldum. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun malım mülküm şu canım. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun malım mülküm şu canım.
Alkış çek, alkış. Bu gece çok keyifliyim. Efendim alkışlar duyabilir miyiz? Harikasınız.
Bülbül konmuş çalıya, aşığım Hataylıya. Ölürüm ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Bülbül konmuş çalıya, aşığım Hataylıya. Ölürüm ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Rizeli Güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun malım mülküm bu canım. Konyalı güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun malım mülküm bu canım. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun. Kerküklü güzel yarim,
İnan sana hayranım.
uğruna feda olsun malım mülküm şu canım.
Bahar'a bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyorum.